21 yaşındaki Gaziantep'te doğan Hatice Merve Tatar en genç MKYK üyesi olduğu gibi.
Kabinedeki isimler için özel çalışma yapıldı. Her bakan için aday olabileceği alternatif 3 kent belirlendi. AK Parti'de liste mesaisi hızlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bakanların milletvekili listelerinde yer alacağını açıklamasının ardından gözler kabine üyelerinin hangi şehirlerden aday olacağına çevrildi. AK Parti bu sorunun cevabını bulmak için kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. 18 kabine üyesinin vekil adayı olması senaryosu üzerine yapılan çalışmada her bakan için 3 il belirlendi. Bakanların vekil adayı olabileceği öngörülen 3 kent, kabine üyelerinin etki alanları, memleketleri, görev aldıkları afet bölgeleri kriterlerine göre sıralandı. Yapılan çalışma Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Bakanların sadece büyük şehirlerden vekil adayı gösterilmesi kararlaştırıldı. Hangi bakanın hangi büyükşehir listesinde olacağına ise nihai kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan verecek. AK Parti'de vekil listelerine son şeklini verecek olan üst komisyon çalışmaları ise bu hafta boyu devam edecek. 6025 aday adayının başvuruda bulunduğu AK Parti alt komisyon çalışmalarını tamamladı. Üst komisyona yaklaşık 1200 kişinin dosyası havale edildi. O dosyalar komisyon toplantısında inceleniyor. Çalışmaların hafta sonuna kadar sürmesi bekleniyor. Peki Cumhur İttifakı ortak listeyle seçimlere girecek mi? AK Parti'nin Yeniden Refah Partisi ile görüşmelerinin hızlanması bekleniyor. Yeniden Refah'ın 41 ilde aday çıkarıp kendi logosuyla seçime girmesi, kalan illerde AK Parti ile işbirliği yapması için 9 Nisan'a kadar görüşmelerin sürmesi bekleniyor. Aynı modelin Büyük Birlik Partisi ile de hayata geçirilmesi için görüşmeler sürüyor.